Hazır mıyız? Yeni bir bölüm için hazır mıyız? Selam çocuklar, ne haber? Ben geldim. Yine böyle birden aklıma bir şeyler esti ve işte kurdum bir şeyleri. Karşınızdayım şu an. Bayağıdır yine konuşmuyorum. Son bölümü çektiğimden beri üzerinden 2 hafta falan geçti herhalde. Soğuyorum sürekli. Tekrar tekrar ısınıyorum sonra. Daha sık bir şeyler çekmek istiyorum ama bilmiyorum ya. Enerji bulması zor geliyor açıkçası. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Yogaya başladım ve çok güzel geçiyor. Yani daha 2 kere gittim. Çünkü şeye gidiyorum ben. İBB'nin tesislerine gidiyorum ve insanlar gerçekten akbaba gibi başında bekliyorlar. Randevu almak çok zor, randevu bulmak çok zor. O yüzden sadece 2 kere gidebildim. Ama her gittiğimde çok iyi hissettim kendimi. Çünkü yani bedeni hareket ettirmek gerçekten çok mantıklı bir şeymiş. Söyleniyordu da yapamıyorduk yani. Benim en nefret ettiğim şey gerçekten çok kötü hisseden, depresyonda olan insanlara birazcık yürüsen iyi gelir falan denmesi. Ya bunu biliyorum iyi geleceğini. İyi de geliyor gerçekten. Hatta bazen ben de insanlara söylüyorum. Ama çok çok yukarıdan bir tavsiye gibi hissettiriyor. Çünkü yani ben kalkıp işeyemiyorum abi. Banyo yapamıyorum. Kendimi yıkayamıyorum. Bana diyorsun ki sen bir yataktan çık, bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel. Sonra evden de çık, giyin. Sonra gideceğin yeri düşün, gideceğin yere karar ver. O sonra oraya git, sonra yürü falan. Bunlar çok zor şeyler yani. Ama neyse gerçekten iyi geldi. İyi geliyor. Yürümek falan da gerçekten iyi geliyor yani, hareket etmek. Hatta ben hatırlıyorum 10. sınıfta evden okula yürüyordum ve okulum gerçekten uzakta bu arada. Farklı bir ilçede yani İstanbul'un. O dönem çok iyiydim. Ya o dönem hem ilaç kullanıyordum hem böyle yürüyordum ve çok hızlı, çok hızlı kendime gelmiştim yani. Çok hızlı bir şekilde toparlamıştım ve böyle yürürken şu an ben mesela hayvanlardan korkuyorum, tamam mı? Yani bilerek yapmıyorum. Hayvanlardan korkmak hiç istemiyorum. Yani korkulacak bir şeyleri yok, bunu biliyorum. Ama özellikle çok heyecanlı köpekler beni çok korkutuyor. Ama o dönem mesela böyle çok içimde bir doğa sevgisi falan vardı. Böyle her gördüğüm hayvanı seviyordum falan. Çok çok iyi olduğum bir dönemdi ve böyle albümlere kafayı takıp baştan sona bütün yürüyüş boyunca, atıyorum ne kadar sürüyordu yürümek, 40 dakika falan sürüyordu herhalde. Bir saat sürüyor muydu? Neyse baştan sona böyle aynı albümü dinliyordum falan, çok iyiydi yani. Güzel güzel zamanlardı 10. sınıf.
Ben çok nostaljik bir insan değilim. Hele lise zamanını hiç özlemem. Nefret ediyorum liseden. İyi ki de bitti. Bir daha hayatta tekrar yaşamam liseyi. İğrençti bence. Ama bazı güzel tarafları da vardı yani, şimdi yalan yok. Neyse. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? 4 dakikadır giriş yapıyormuşum. Yuh. Bugün şeyi konuşacağız. Kendini kurcalamak, kendini kurcalatmak hakkında. Şöyle bir şey yaşandı arkadaşlar. Benim terapistim beni bir psikiyatriste yönlendirdi, tamam mı? Dedi ki bence sen bir psikiyatriste git dedi. Ben dedim okey gideyim. Sonra ben bir psikiyatriste gittim. Sonra bu adam bana dedi ki sende şöyle bir sorun var. İlaç yazacağım sana. Okey yaz. Kullandım falan. Sonra ilacım bitti. Ben dedim ki ben başka bir psikiyatriste daha gideyim. Belki adamın söylediği problem yoktur. Belki başka bir şey vardır. Belki yanlıştır. Çünkü hani psikiyatristler de devlete gidiyorsanız özellikle yani bu kadar kısa sürede teşhis biraz insanı yani kuşkulandırıyor. Neyse, ondan sonra ben de özelden bir randevu aldım ve gittim. Çok yaşlı bir adamdı kendisi de ve çok çok bilgili görünüyordu. Tam adamın tipinde tam böyle bir shrink tipi var. Yani çok ben psikiyatristim ve senin bütün sorunlarını çözeceğim gibi bir tip var adamda. Ben de gittim. Sonra adamla konuştuk falan. Hani özel hastane olduğu için daha uzun süre muayene ediyor falan. Bir şeyler sordu. Saçma sapan bir şeyler sordu. Sonra bana hiçbir şey söylemedi neyim olduğuyla ilgili. Ve bana dedi ki ben sana o adamın yazdığı aynı ilacı yazıyorum. Bir önceki psikiyatristinin yazdığı ilacı. Aynısını yazıyorum. Bunu kullanmaya devam edebilirsin. Öyle kendini de çok psikologlara, psikiyatristlere çok kurcalatma dedi bana. Çok sinirlenmiştim o zaman. Şu an çok komik geliyor aslında. Bayağı sinirlendim çünkü ben anlamaya çalışıyorum, tamam. Bana ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Derdimin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hani kendimi merak ediyorum. Hani bir şeyler oluyor kafamda. Hani benim de anlam veremediğim. <laughs> Böyle de şizofrenmişim gibi oldu. Şizofren değilim arkadaşlar. Bir şeyler, bir sıkıntım var yani ve ben anlamak istiyorum ve bunun adını da koymak istiyorum. Çünkü adını koymak beni çok rahatlatacak. Ve bana diyor ki kendini çok kurcalatma sen en iyisi. Bu herhalde 1,5-2 sene önce falan yaşandı. Ve açıkçası şu anda ne demek istediğini bir tık daha iyi anlıyorum. Tabii ki hala psikiyatriste ve psikoloğa gitmeye devam ediyorum. Ve kendimi kurcalamaya da devam ediyorum. Ama kendini kurcalamak, kendini kurcalatmak gerçekten bir noktada size fayda vermeyi bırakıyor.
Yani sürekli kim olduğunu anlamaya çalışınca gerçekten kim olduğunu görmek daha zorlaşıyor. Çünkü şöyle mesela özellikle lisede falan ben şeyi çok yapardım. Kişilik testleri çözerdim ama önüme gelen bütün kişilik testlerini çözerdim. Ve hepsi de böyle birbirine benzer çıkardı ve işte sen şu meslekleri yapabilirsin. İşte senin şu özelliklerin var. İşte bu noktada iyisin, bu noktada kötüsün falan filan diye sana söylüyorlar. Sonra ben de oha okey demek ki ben bunda iyiyim ve bunda kötüyüm falan diyordum ve sonra onu orada gördüğün şey o sonucu kendi kişiliğin haline getiriyorsun. Yani aslında kendinin kim olduğunu anlamaktan ziyade kendine etiket seçiyorsun gibi bir şey oluyor. Ama ve etiketlerle yaşamak hani zor. Çünkü değişmek istiyorsun sonra ama şey diyorsun ya ben aslında böyleydim atıyorum şu an mesela ne olabilir? Bir tane etiket seçelim. Konuşkan olsun, tamam mı? Ve bir dönem geliyor. Sen konuşkan çıktın. Ve bir dönem geliyor ve sen artık daha az konuşkan bir insansın. Çünkü böyle olmuş. Artık daha az konuşmak istiyorsun. Sonra diyorsun ki ya ama ben hani konuşkan bir insandım. Şimdi ben nasıl daha az konuşan bir insan olabilirim ki ya? Bende bir problem mi var falan. Hayır abi, sende bir problem yok. Değişiyorsun işte. Yani değişeceksin. Bütün hayatın boyunca olay bu zaten. Değişiyoruz. Hani her seferinde kendine sürekli ben şuyum, ben buyum, ben şöyleyim, ben böyleyim. Ay ne kadar da farazi, ne hiç farazi bile olmayan, hiç örnek veremiyorum. Şu ve bu diyorum ya şu an. Bir saniye bulacağım. Ya işte ben sözelci bir insanım. Ben sinemadan hoşlanıyorum. İşte ben çok sanatı çok seviyorum. İşte konuşkan bir insanım falan. Ben böyleyim, böyleyim, tamam mı? Sonra bir gün geliyor ve sen artık sinemayı o kadar çok sevmiyorsun ya da mesela sinema icra edecek kadar sevmediğini fark ediyorsun. Ve sonra böyle şey oluyorsun. Aa, ben bu zamana kadar böyle yaşadım ya, bunların hepsi yalan mıydı falan. Hayır, bunların hepsi yalan değildi abi. Öyle bir gerçeklik vardı, öyle bir eran vardı. O era bitti şimdi. Sen artık sinemadan hoşlanan biri değilsin. Sen artık edebiyattan hoşlanan birisin. Ve bir sürede böyle gidecek. Aynı anda ikisinden de hoşlanabilirsin. Birini tamamen bırakmak zorunda da değilsin. Yani kendimize bunu niye yapıyoruz? Ben bunu kendime o kadar çok yapıyorum ki ya. Sürekli gerçekten tırnak içinde kendimi çok kurcalatıyorum. Kendimi sürekli kurcalıyorum. Bir süredir insanlara soru sormuyorum ama öncesine kadar şey sorusunu yani bayılıyorum. En sevdiğim soru ya. Sence ben nasıl bir insanım? Ya işte beni üç kelimeyle tanımlasan hangi kelimeleri söylerdin falan. Yani böyle sik sik şeyler <laughs> sormaya bayılıyordum insanlara. Artık böyle şeyler yapmıyorum çünkü yetti. Ben neysem oyum. Umarım öyleyimdir yani. Artık farklı dertlerim var.
Aslında artık farklı dertlerim yok. Hala çok merak ediyorum. Kendimi çok merak ediyorum. Kendimin nasıl biri olduğunu çok merak ediyorum. Ve çabalıyorum nasıl biri olduğunu umursamamak için. Yani bir şeyler gördüm. Mesela bir tane sanatçının röportajını izledim işte. Kadın diyor ki kim olduğum umurumda değil. Ben sadece varım gibi bir şey söylüyor. İngilizceden çevirince böyle oldu ama. Yani I don't care who I am, I just am diyor, tamam mı? Ve çok mantıklı. Öyle olduğu zaman çok daha akışkan olabiliyorsun ve kendini durdurmana gerek kalmıyor. Yani bakalım kimim ya, neyse ne, yani ben benim işte, böyleyim. Bazen şunu seviyorum, bazen bunu seviyorum. Bazen çok daha cesur bir insan oluyorum, bazen çok daha korkak bir insan oluyorum. Bazen depresif oluyorum, bazen çok neşeli oluyorum. Ben de böyle yaşıyorum işte. Zaten işin eğlencesi o. Yani hem ben şuyum, ben böyle bir insanım demeyi bıraktığınızda aslında önünüzdeki seçenekler çoğalıyor gibi. Yani tercih, yani bir şey ben kesin bunu seçerim deyip seçmiyorsun. Her seçenekte tekrar tekrar oturup düşünüyorsun yani. Otopilotta gitmiyorsun. Öyle olunca da ne kadar çok öyle olunca diyorum. Ama öyle olunca da gerçekten daha eğlenceli oluyor ve dediğim gibi daha akışkan oluyor ve farklı tercihler yapabiliyorsun ve farklı deneyimler elde edebiliyorsun ve çok değerli bir şey. Zaten en değerli şey falan bu bence. Gerçekten kendimi bildim bileli yaptığım şey bu. Yani şey gibi hissediyordum. Ben öncelikle kendimin kim olduğunu çözmeliyim. Kendimin kim olduğunu çözdüğüm zaman farklı şeylere odaklanabilirim. İşte o zaman bu hayatta ne istediğimi bulabilirim. Hangi mesleği yapmak istediğimi bulabilirim. Hayatımı nasıl idame ettireceğimi bulabilirim. Bunların hepsi aynı şey. Nasıl bir ilişki biçimi istediğimi bulabilirim. Arkadaşlık ilişkilerim buna göre şekillenir falan filan. Önce yapılacak kocaman bir şey var ve bu kocaman şey gerçekten kocaman. Yani kim olduğunu bul falan. Ya deli misin sen? İnsanlar geberiyor gidiyor. 80 yaşında hala kim olduğunu bilmiyor. Yani bu ne kadar büyük bir görev, farkında mısın? Değilim işte. <laughs> Değilim. O yüzden kendimi böyle kurcalayıp duruyorum. Ama gerçekten kendimi birazcık daha serbest bıraktığımda ve kendimi kurcalamayı bıraktığımda ve sadece ne hoşuma gidiyorsa onu yapmaya başladığımda çok rahatlıyorum ve çok daha açık oluyorum. Yani yeni deneyimlere de daha açık oluyorum. Yeni düşüncelere, yeni duygulara da açık oluyorum ve bu çok daha eğlenceli gerçekten.
Kontrolü bırakmak, sürekli kendini analiz etmeyi bırakmak. Ben şunu yaptım ama ben acaba bunu neden yaptım ya? Benim şöyle bir problemim mi var falan ya. Yaptın işte. Ya tamam hani bu önemli şeyler de olabilir ya, ben bunu neden yaptım diye tabii ki oturup düşüneceğimiz zamanlar da var. Ama hani yaptığın her şeyi bu şekilde düşünemezsin ya. Ya ben işte bugün az bira içtim. Acaba artık birayı sevmiyor muyum falan. Hani ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Bu kadar da analiz etme gerçekten her şeyi, değil mi? Ama yok, edeceğim. İlla ki edeceğim. Size geçen bölümde bahsettim, bu hayatımın en büyük challenge olayı var ya. Hala onun üzerine çalışıyorum. Sanki şey gibi hissediyorum. Öncelikle bir kere sorunun ne olduğunu bilmiyorum, tamam mı? Sorunun ne olduğunu bilmediğim için birazcık panik halindeyim şu anda ve o sorunun gitmesini istiyorum. Yani bir sorun var ve o sorunun gitmesini istiyorum. Ve o sorunun ne olduğunu bilmediğim için o şeyi gönderemiyorum da. Ve benimle birlikte yaşıyor şu anda o problem. Ve böyle arkadaşlarım ve işte terapistim ve psikiyatristim falan hepsi böyle şey, böyle beni böyle şey gibi hissediyorum. Avatar gibi. Hani beni eğitiyorlar falan. İşte ailem yanımda bana destek oluyor. İşte bu problemi ancak sen çözebilirsin. İşte o problemi çözdüğün zaman rahata kavuşacaksın falan. <laughs> Avatar formuna geçiş yapacağım o problemi çözdüğüm zaman gibi hissediyorum. Kesinlikle böyle bir şey olmayacak bu arada. İşte her şeyi de böyle görmek var. Yani bu problemi aşacağım ve artık ben bir avatara dönüşeceğim falan. Ya abi öyle bir şey yok işte. Ben bunu anlayamıyorum <laughs> kendime. Kendime bunu sürekli anlatıyorum ve anlayamıyorum. Ve şu an size de anlatıyorum ama siz anlıyorsunuzdur eminim ve umarım yani benim gibi yapan yoktur ya da yapan varsa hemen vazgeçer. Vazgeçelim çocuklar bu işten. Yani her problemin sonunda kendimin en iyi versiyonuna erişeceğimi falan zannediyorum. İşte bütün elementleri bükebileceğimi falan zannediyorum ama öyle bir şey yok. Yani yok amına koyayım, yok. Ve bu o kadar o kadar büyük bir soru ki bunu sanki yapılacaklar listesine eklenmiş herhangi bir şey gibi, yani odanı topla altına da kim olduğunu bul yazmışsın gibi bir şey indirgeyemezsin. Ama hani bu şekilde davranıyorum. Sonra bu şekilde davrandığım için kendimi yetersiz hissediyorum. Ya, ulan diyorum, yapamadım, beceremedim. Bugün de kim olduğumu bulamadım ya. Neyse falan. Onu atla ama işte odamı topladım falan. Yani bu iş böyle gitmez. Bilmiyorum ne yapacağımı. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum.
Çok, çok 21 yaşında bir insanım. Ama bir yandan da diyorum ki ya 21 yaşında, 21 biraz geç gibi de geliyor. Ama hayır, 20'lerimin başındayım. Herkes böyle hissediyor. Değil mi? Öyle söylüyorlar yani. Bilmiyorum arkadaşlar, nişanlanan, evlenen arkadaşlarım var. Uf. Evlenen arkadaşlarım var. Şu an benim yaşıtlarım son sınıf hazırlık okumadılarsa, hazırlık okudularsa 3. sınıftalar. Ben 1. sınıftayım. Bayağı geç mezun olacağım. Ve ki bu benim için süper bir şey. Ben şu an son sınıf olmayı kesinlikle kaldıramazdım. Kesinlikle o psikolojiyi kaldıramazdım. Yani ben hala ay acaba ben kimim, acaba ben ne istiyorum diye düşünürken birden hay sen seneye işe başlayacaksın ve işte bundan sonraki hayatın sadece işe gitmekten ibaret olacak. Allah'ım hayır, bunu bana söylemeyin. Kesinlikle yapamazdım yani. O yüzden benim için zaman kendi akışında doğru bir şekilde ilerliyor. Memnunum benim böyle bir maceramın olmasından ve hala birinci sınıf olmaktan bayağı memnunum. Ya dediğim gibi geride kalmış hissediyorum. Sonuçta işte evlenen insanlar falan, işte bir işe girenler, staj yapanlar falan. Ben işte ne yapıyorum? Ne yaptım belediye? Gündemi biliyorsunuz. Ya ben bu bölümleri çok geç yüklediğim için, yani çektikten de çok geç, çektikten sonra da çok geç yüklediğim için bazen böyle gündem kaymış oluyor ama arkadaşlar bugün 11 Nisan Cuma ve Mart eylemlerinin etkisi hala devam ediyor. Ve okulumuzda akademik boykot var şu anda ve derslere gitmeyi reddettiğimiz için, dersleri de boykot ettiğimiz için şu an okul da yok. 1 Mayıs'a kadar bu şekilde devam edecek. Ya bir 20 gün daha falan okulum yok. Okulum yok. Arkadaşlarımla çok az görüşüyorum. Param yok. Sevdiğim şey ne bilmiyorum. Bunu çok seviyorum. Onu biliyorum. Konuşmayı çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bana yazmanızı çok seviyorum. Her bölümde de yalvarıyorum resmen. Ne olur bana yazın arkadaşlar. Konuşalım edelim falan filan diye. Çünkü hani seviyorum arkadaşlar, ne yapayım. Okul yok, tamam mı? Ve işte param yok ve böyle çok avare hissediyorum kendimi. Çok boş boş hissediyorum. Boşlukta hissediyorum. Yani ders çalışacağım ama yani çalışacak mıyım gerçekten? Çalışmayacağım. Bayağı bir çok film izliyorum işte hala. Her gün bir iki film izliyorum yani. Bazen inanılmaz. Arkadaşlar bir film izledim. Çok iyiydi. Kesinlikle bunu bilmiyorsunuz bu filmi. Adı Birdman. <laughs> Yani bilindik bir film. Oscar almış film. <laughs> Ama ben yeni izledim. Ve hayatımda izlediğim en iyi filmlerden biriydi bu arada. Birdman mutlaka izleyin. Gerçekten. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir filmdi. Neyse, arada böyle güzel filmler çıkıyor ama genelde böyle İğrenç iğrenç Hollywood rom-com izliyorum hala. Yapacak başka bir şeyim yok. Kafam almıyor. Bu arada Birdman'in de öyle bir film olduğunu bilseydim muhtemelen izlemek istemeyecektim. Çünkü izlemekten korkacaktım. Çünkü ben genelde böyle büyük eserleri izlemekten, incelemekten birazcık korkan bir insanım. Ya bu da neden bilmiyorum. Yani sanki çok farklı, çok büyük bir evrene geçiş yapıyormuşum gibi geliyor. Mesela çok önemli bir film. Mesela Godfather falan. Benim için çok büyük bir göreve dönüşüyor onu izlemek. Ve sonra hiç keyif almıyorum. Ya Birdman'de tesadüfen ben ChatGPT'ye dedim ki bana birazcık dedim film önersene dedim. İşte istediğim özellikleri yazdım. İşte dedim New York'ta geçsin istiyorum. İşte Fleabag gibi olsun istiyorum ya da Girls dizisi gibi olsun istiyorum. İşte birazcık insan kendini arasın ama eğlenceli de olsun falan böyle bir şeyler yazdım yazdım. Sonra bana bir sürü film önerdi. İçlerinden bir tanesi de Birdman'di ve Birdman'in Birdman olduğu hakkında hani hiçbir şey yazmıyordu ChatGPT'nin dediğine göre. Hakkında hiç ipucu vermemişti. Ben de dedim aa güzel bir adam kendini arıyor ve tiyatro oyunu var falan filan, bir izleyeyim bakayım ne oluyor falan. Çok iyiydi yani. Neyse. Arkadaşlar benim yine ne konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Aklıma gelenleri söyledim. Ama bir çerçevemiz var. Siz siz olun, kendinizi kurcalatmayın. <laughs> Hayır. Mental bir rahatsızlığın olduğunu düşünüyorsanız ve bir şeylerin ters gittiğini düşünüyorsanız muhakkak terapiste ve psikiyatriste gidin. Yardım almanıza gerek varsa yardım alın, ben alıyorum. Ama gerçekten bilge bir psikiyatristin dediğine göre kendinizi kurcalatmayın. Ve hep birlikte bir şeyleri umarım akışına bırakabiliriz. Ve akışta kalabiliriz. Ve anda kalabiliriz. Ve bunlar çok önemli. Ve bize yoga yaptıran hoca sürekli şey falan diyor. Gülmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Sen mükemmelsin. Sen bir mucizesin diyor. Yani öyle miyim gerçekten bilmiyorum ama sen mükemmelsin, sen bir mucizesin ve böyle kalmaya devam et. Aa, çok konuştum. Bu arada ben playlist yapıyorum. Her bölümün sonunda söylediğim şarkıyı. Spotify'da şimdilik bu kadar podcast playlist gibi bir şey var. Adı öyle bir şey. Oradan bulabilirsiniz bütün şarkıları da. İnanılmaz eşsiz değerli benim bütün önerilerimi orada görebilirsiniz. Instagram şimdilik bu kadar P. Bana yazmayı, DM atmayı unutmayın. YouTube şimdilik bu kadar podcast. Spotify şimdilik bu kadar podcast. Okey. Bu kadardı. O zaman şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.